Çok teşekkür ederim. Öncelikle tüm hemşehrilerimize çok teşekkür ediyoruz. Onlar bizim yapmış olduğumuz faaliyetlerde bizim yanımızda olduklarında biz gerçekten bundan moral motivasyon buluyoruz. Ve her gün bu şehre bir şey yapma azmimiz artarak devam ediyor. Tabii bu işlerimizden bir tanesi daha çok şey yapacağız inşallah. Hem gençlerimiz hem çocuklarımız hem vatandaşlarımızın konforunu artırma anlamında Şehrimize birçok hizmet edeceğiz. Hem e, Sayın Cumhurbaşkanlığımızın liderliğinde hükümetimiz, hem de yerel yönetimler olarak bizler vatandaşlarımızın eski günlerinden daha iyi zamanlara fiziki anlamda, moral anlamda kavuşması için e, canraş çalışacağız. Tabii ki 6 Şubat'ta biz canlarımızı kaybettik. Onların anılarına saygı duyarak e, bu faaliyetlerimizi gerçekleştireceğiz. Tabii bu fuar bizim için çok önemliydi. Çocukluğumuzun geçtiği, anılarımızı biriktirdiğimiz bir fuardı. İnşallah ben bizden sonraki nesillerinde bu anıları anılarını burada biriktirmelerini isterim. O yüzden bunu çok önemsiyorum açıkçası. Ee, hem gençlerimiz, hem çocuklarımızın çok güzel vakit geçirebileceği alanlar var. Esnafımıza can suyu olabilecek bu dönemde alanlarımız var. Kalabalık çok güzel. İnşallah herkesin böyle kendinden bir şeyler bulduğu, e, memnun olduğu, mutlu olduğu bir fuar olur.